Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta ormanda doksan dokuz gece hayatta kal oynayacağız.
Nasıl kalacağız ya? Nasıl doksan dokuz gece çok fazla.
<laughs> Gördünüz mü? Bakın bir tane kesemiz var, bir tane ışığımız var. Ha, Lia açıp kapatıyor zaten ve sapanımız var.
Bak açık kapanıyor.
<laughs> Evet evet, bununla o korkunç geyik geceleri geldiği zaman yüzüne doğru tutacağız diye biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Onu böyle tuttuğumuz zaman bir daha bizim yanımıza gelemeyecek.
Ben Moni'nin suratına tutuyorum, al bakalım.
Ha, bana hiçbir şey olmuyor.
Al şunu, al.
Bana
Al şunu.
<laughs>
hiçbir şey olmuyor. Bana hiçbir şey olmuyor. Hey şimdi bir dakika, size bir tane daha sürprizim var çocuklar.
Ne sürprizi?
Neymiş sürpriz? Ne sürprizi?
Evet. Evet gelin bakalım, burada bir tane acil durum sandığımız var ve buraya sürekli belli bir zamanlarda değişik değişik eşyalar geliyor. Şimdi ilk eşyalarımız bunlar. Oha, bir sürü meşe
Oo.
Aa,
kütüğü ve spikes'lar ve elmas elmas bir sürü elmas var. Tamam şimdi e, görev dağılımı.
elması ne yapacağız ki?
Görev dağılımı yapacağız diyeceğim. Ne yapacağız biliyor musun? Kendimize set yaparız, ekipman yaparız ama kısıtlı elmaslarımız var.
Ne yapacağız? Ha, tamam.
Çok mantıklı, çok mantıklı.
Tamam şimdi görev dağılımı yapıyorum. Amcacığım sen yemek topluyorsun, tamam mı?
Hop gidiyorum ben, hadi görüşürüz.
Ben ne yapıyorum?
Evet bir dakika.
Ben, ben, ben.
Ecoş, Ecoş sen de bizimle birlikte Lia, sen ve ben etrafa bu odunlarla sur çekeceğiz, tamam mı? Etrafı kapatacağız yani güvenli bir hale getireceğiz.
Nasıl? Tamam hadi yapalım. Eymoş ne yapacak?
Ee, Eymoş senin de görevin etrafı keşif yapman, bize haber vermen bir şeyler görünce, tamam mı?
Oo. Bu tam benlik zaten, baltam var.
Ya
Ne oluyor ya?
Ya, ya ne oldu Lia?
ya en iyisi ona gitti ya. Bana ne, ben de gitmek istiyorum.
Hayır, hayır Lia, biz etrafı kapatacağız,
Hayır.
Ya
tamam mı?
Kolay gelsin builderlar.
Gelin. Evet, <laughs> evet.
of ya.
Tamam. Lia buradan kapatmaya başlayalım bence. Burası iyi bir fikir. Ne dersin? Bak böyle giremez geyik.
Ama niye öyle yaptın? Bak buradan böyle yapabilirdik. Böyle böyle böyle.
Ama öyle çok uzun sürer Lia'cığım, çok uzun sürer. Gel bence böyle yapalım.
Tamam geliyorum. Güzel yap. Kale gibi olsun.
Tamam tam yapıyorum.
Beş tane buldum bile, nereye koyayım bunları?
Aa, ne buldun? Yemek mi? Tavşan eti mi?
Evet, başka ne bulacağım Moni?
Aa, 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 bat, battı. Battı, dikenler bana battı. Dikkat edin. Sen onları pişirmeye pişirmeye çalış, tamam mı? Biz de böyle dikenleri dizelim.
Tamam, ben bunları buraya koyuyorum, alırsınız,
Of ya.
Tamam.
yanmasın bak.
Tamam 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 sıkıntı yok.
Baba turşu yap turşu.
Evet turşu turşu, biz çorba istiyoruz. Bize turşu yap. Oo Lia, bu dikenler var ya çok pis battı ya. Aa, aa bir daha battı. Dikkat edin, sakın değmeyin bunlara.
Ben onları koymuyorum. Onları sen koy. Bana batar şimdi.
Tamam tamam ben koyuyorum hemen şöyle arkadaşlar, dizelim bütün dikenleri. Bu arada daha fazla.
Aa, Moni dur.
Aa, aa, no.
Aa, aa, aşağı düştüm ya.
<laughs> Dikkat edin, bu arada daha fazla ormanda doksan dokuz gece hayatta kalmamızı istiyorsanız video like atarak bunu ve sonuna kadar izleyerek desteğinizi gösterebilirsiniz. Tamam şimdi burayı da... Aa, ne oldu?
Arkadaşlar.
Ne oldu Eymoş?
Acil durum sandığınızı bir kontrol edin isterseniz.
Aa, bir dakika kontrol edelim.
Ne oldu?
Oh bir dakika, multi tool. Aa çanta gelmiş, çanta gelmiş. Bir dakika bu ne ya?
Aa çanta.
Bu ne ya? Bu çakı mı?
Çanta ve çakı.
Bir dakika. Ay, hiçbir işe yaramıyor bu. Bunu nasıl kullanıyoruz?
Sen hiç merak etme.
Bak arkama taktım bak.
Aa, bir dakika. Ben de takıyorum Lia'cığım çantayı. Aa, çantayı ben de taktım. <laughs> Arkanda bak.
Ha, gördüm. Başka ne gelmişti?
Ee, bir de çakı gelmiş. Çok amaçlı çakı. Neyse tamam, etrafı şu anda kapatma.
Hmm, güzel.
Oh, çok acıktım. Çok acıktım. Bana acil bir turşu lazım. Turşu turşu turşu. Aha burada turşu var. Turşu. Yam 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 yedim. Aa, tamam bunu da yedim. Çok iyi çok iyi. Tamam hemen şöyle diziyoruz ve Lia neredeyse bitti savunma şeyimiz. Odunlarla kapattık.
Bir
<clears throat>
Ha.
şey diyeceğim ya, giriş yeri yapmadık.
Aa, bir dakika. Eymoş ne yapıyorsun orada?
Geyik var mı diye gözetliyordum burada. Sonuçta keşifçi değil miyim?
<laughs> Lia kardeşin çalı kıyafeti giymiş ve çalıların içinde <laughs> bekliyor.
Şurada kapı yaptım. Burası iyi mi? Bakın.
Neredesin? Neredesin? Bir dakika Lia, seni göremiyorum. Aa, evet evet iyi bence.
Gel gel.
Çok iyi burası, çok iyi.
Havaya bakın, havaya
Tamam.
Oh, oh bir dakika.
bakın.
Güneş batmaya başladı bile.
Eymoş çabuk geri gel.
Olamaz.
Buraya geri gel çabuk.
Emoş içeri gel, içeri gel.
Çabuk. İyice kapatalım.
Tamam, geliyorum.
İyice kapatalım. Çok hızlı bir şekilde kapatalım. Hemen şöyle arkadaşlar koyalım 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 koyalım.
Kapatıyorum ya, kapatıyorum ama tek başıma bu kadar oluyor.
Tamam. Tamam tamam yaptık ya, bu kadar yeter şimdilik. Diğer gün daha fazla yaparız. Tamam bana spikes'lar lazım. Spikes lazım. Biraz daha daha fazla böyle şey lazım. Aa tamam buna. Oh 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 Lia.
Ne oluyor?
Lia. Lia duyuyor musun?
Ne, ne oluyor?
Geliyor.
Allah I see you diyor.
Dışarıdayım, dışarıdayım.
Gir içeri gir içeri çabuk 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 çabuk.
Aa, görebiliyorum onu, görebiliyorum.
Eymoş Eymoş.
Nerede, nerede, nerede?
Eymoş neredesin?
Kayboldu, kayboldu. Çok korktum. Geyik geldi bir süreliğine.
Nasıl ya?
Çıkamıyorum. Aa, neredeydi ya?
Nerede ya? Sabah oldu çünkü enayiler, sabah sabah dava aydınlık. Aha gördünüz mü?
Ne sabah Moni, ne sabah? Bu Moni, bu, bu sabah mı?
Ya
Ha?
ya şimdi ah ah
Sabah mı bu? Ha?
Aa, geldi.
ah ah burada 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 gördüm, vallahi gördüm. Sapan ışık tutun ışık tutun ışık tutun ışık tutun.
Kaçın.
Yürü git lan, sana var ya sapan fırlatırım pislik herif. Git lan buradan.
Yürü git lan pislik.
Hayır. Ah, ışık tutun. Ah, Lia çok pis korktum.
Hepimizi yiyecek ya.
Çok pis korktum, suratıma çizik attı oğlum.
Lan git buradan.
Ah.
Ece gitme yanına. Ece o kadar gitme.
Ece gitme. Ece sakın gitme.
Aa, buradan çıkacak herhalde.
Ah, tamam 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 sıkıntı yok.
E gitmeyecek. Buradan gelemez.
Ta kafasına sapanla vuruyorum.
Vurun buradan.
Allah'ın senin kafana sapan.
Işık tutuyorum sana.
Allah'ın Allah'ın Allah'ın. Oh bir dakika.
Git lan şuradan.
Yok oldu, gördünüz mü?
Nasıl yok
Çünkü
Çünkü flash
oldu?
gündüz oldu.
tuttum suratına.
Tamam ilk günü çok başarıyla geçtik.
Hayır.
Evet ilk gün ilk gün. Tamam çok iyi. Oh, Lia ben çok pis korktum. Lia sana bir şey söyleyeyim
Ya çocuklar bir şey
Oo.
mi?
söyleyeceğim.
Aa, ne oldu?
Ya ben tabağa koyacaktım da tencere tencere yaptım. Biraz fazla oldu galiba.
<laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> Ben de ona bakıyordum.
Lia sana bir şey söyleyeyim mi? O geyik var ya suratıma pençe attı, böyle ekranımda pençe izi vardı.
Ciddi misin? Oha, o kadar yaklaşma o zaman. Delirdiniz mi?
Moni, bunun için sana müthiş bir item getirdim.
Efendim.
Çabuk acil durum sandığına bak.
Oha bir dakika, silah getirmiş Emoş. Emoş silah getirmiş. Emoş silah getirmiş.
Arkadaşlar bakın ben keşfe çıkacağım ama sabah gelmiyor değil mi bu geyik?
Yok yok şu anda sıkıntı yok.
Yok yok. Sabah gelmez oğlum. Akşamları geliyor ya hep.
Bizim bizim gözetleme gözetleme kulesi yapmamız lazım.
İyi be, tamam ben gidiyorum.
Onun için bir tane çalışma masası yapıyorum ve şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Merdiven yapacağım. Evet merdiven yapacağım ve gözetleme kulemiz hazır olacak. Hemen şöyle çubuklarla bir yapalım. Tamam. Oh Lia sen ne yapıyorsun?
Ben surları daha da yükseltiyorum ya. Böyle sanki alçak oldu.
Tamam. Tamam tamam Bakın şuraya bir tane gözetleme kulesi yapıyorum ben hemen. Bir daha gelirse oradan bakacağız, tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Tamam, şöyle yapalım hemen gözetleme kulemizi ya. Çok pis korktum ya ben o sese mese fena böyle çığlık mığlık attı.
Harbiden o neydi ya? Ödüm var ya patladı bum gibi.
Vallahi Coş'cum ben de çok pis korktum ya. Tamam şimdi böyle oldu. Burayı da birazcık şöyle şu tarafa doğru biraz daha büyüteyim. Tamam bu kadar yeter ya. Bunun etrafına çit koyarız zaten, burayı tırmanamaz o.
Yok ya, o kadar tırmanamaz ya. Tırmanmayı biliyor mu ki?
Moni.
Efendim.
Biz buraya parkur yaparak mı çıkacağız? Bu ne böyle ya? Geldiği zaman ne yapacağız?
Ya Ece bu nasıl bir merdiven ya? Ben daha kolayını yapacaktım. Bekle şimdi hemen şunları kıralım.
Ya of ya, beğenmediniz mi?
Tamam şimdi bunları diziyorum. Aha tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Aha da burası muhteşem oldu. Bakın istediğimiz herkesi gözetleyebiliriz ve ona ateş edebiliriz.
Oo, bayağı yüksek olmuş ha. Azıcık daha yüksek olsaydı yukarı doğru tepeye çıkardık. Moni moni küçücük.
Ya diye şimdilik ya bu zaten gözetleme kulesi, fazla bir işimiz yok. Geyik geldiği zaman ateş edeceğiz buradan.
Tamam, ben buraları yükselttim. Tamam, şunları şöyle koyalım.
Koy koy koy.
<laughs> Arkadaşlar
Okeydir.
Ah ne oldu?
arkadaşlar çok kötü bir şey öğrendim.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
İleride terk edilmiş bir kamp buldum ve orada yazıyor ki bu gece sizin için geleceğiz yazıyordu.
Nerede göster hani?
Aa, hayır şu an gösteremem çünkü bir grup kötü adam gördüm.
Vallahi de.
Evet gerçekten sanırım bu gece bize saldırmayı planlıyorlar.
E gidip biz patlatalım. Biz patlatalım. Onlar saldırmadan biz saldıralım.
Ya Ece bilmiyorum ya, iyi bir fikir mi hiç sanmıyorum.
Bir dakika durun. Kimse bana silah vermedi. Herkesin silahı var. Nereden buldunuz?
Acil durum sandığında gel sana göstereyim. Aa, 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 bizi
Aa, aa, aa. Ya.
Ya çocuklar ya.
kurtarın. <laughs>
Gelin bakalım. Kıracağım şimdi.
Kurtarın ya.
Kazma lazım.
Kurtarın.
Aa Ece de oturdu tuzağa. Ya burada kaldık ya. Eymoş kazmanı çıkar.
Eymoş buraya tuzak mı kurulur bizim geleceğimiz yere? Kurulur tabii ki. Buradan başka nereye girecekler? Al bakalım çıkın şuradan.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya.
Böyle iş mi olur ya?
Ya. Bir dakika, ben de bir silah alayım şöyle. Oo, mermi de alayım.
Al al.
Hepsini ben aldım.
Buradaki bütün eşyaları alın. Hepsini alın. Bunların hepsini sandığa koyalım. Yeni eşyalar gelsin. Aha bakın burayı diziyorum şimdi. Bir sürü odun, çanta, elmas, mermi falan filan. Bir sürü şey dizdim.
Bu adamlar beni biraz korkuttu açıkçası ya. Bize saldırırlarsa ne yapacağız?
Ya bir şey olmaz ya. Aa, bakın hava kararmaya başladı bile.
Akşam oluyor yine.
Allah çorba lazım. Ee, şey tamam.
Olamaz.
Ah ne oldu?
Çabuk kapıya bakın.
Aa!
Aa, saldırın.
Ateş edin. Ah tamam tamam. Aa bir daha pillager'lar geldi.
Tabii.
Pillager'lar geldi. Kötü düşman köylüler.
Allah. Ay.
Hayır.
Olamaz.
Aa, eh, tamam.
Gidin lan şuradan. Gidin pislikler. Siz kimsiniz ha?
Tamam. Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Lan silahım tutukluluk yaptı.
Başka var mı? Başka var mı?
Mermisini yenile mermisini.
Mermisi yok. O bir dakika her yer kan olmuş. Aa, çantamı attım yanlışlıkla.
Al Moni, sana mermi veriyorum.
<laughs>
Al altmış dört tane.
Gelin buraya pislikler. Bir sürü adam var burada.
Bu mermi yanlış mermi. Bu mermi yanlış mermi. Tüfek mermisi bu.
Ya kahretmesin.
Al al ben sana atıyorum doğrusunu.
Yine tuzağa düştüm ya. Eymoş.
Lia tuzaklara düştü. Bana kazma lazım. Çabuk bana kazma verin.
Ben de düştüm ya.
Al sana bir tane attım.
Ben de düştüm ya abla çıktı.
Tamam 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 tamam. Tamam al al Ecoş'cum seni kurtarıyorum. Çık bakalım. Bir daha bu tuzaklara oturmayın sakın. Tamam kırdım. Aa, bana yemek lazım.
Ya ne yapayım ya?
Yemek lazım. Çok açım çok.
Baba yemek yapmadın mı?
Var sandıkta bir sürü yemek var. Koşun.
Aa, bir dakika buraya fırın koymuş Biriniz ya. Hangi hani sandıkta yemekler? Hani oh, oh Allah Allah!
Oh.
Hayır ya.
Bu sesler ne? Ne
Gözetleme kulesine!
Geliyor.
oluyor?
Gözetleme kulesine herkes! Gözetleme kulesine çabuk! Nerede?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Nerede o pislik? Nerede? Göremiyorum. Eymoş nerede o?
Ne bileyim sesini duydum ama göre...
Ah! İçeri girdi!
Ay, geldi içeride.
İçeri girdi!
İçeri girdi.
Hayır, hayır, hayır! Ateş edin! Ateş edin! Ateş edin çabuk!
Lan bu nasıl girdi? Moni bu nasıl girdi Moni?
Ne bileyim ya, ateş edin ya. Bir dakika.
Kapı açık çünkü kapı açık ya.
Aha.
Aa, yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor sağ tarafta.
Geliyor, size doğru geliyor.
Aa, bana vurdunuz. Ne yaptınız oğlum?
Moni, Moni, Moni.
Hayır. Lia ne yaptın?
Gitti. Tamam, sakin sakin gitti.
Ya ben bir şey yapmadım Moni ya.
Lia, senin yüzünden sen bana ateş ettin, aşağı düştüm. Bak burada kanım çıktı.
<laughs>
Gördün mü? Sen yaptın.
Bilerek yapmadım ya. <laughs> Yanlışlıkla oldu.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kızla var ya bir daha bir şey yapılmaz ya. Ben burayı güvenli bir base yapacağım kocaman, tamam mı?
Al ya pişmiş tavşan eti ye.
Ne yapacağım o pişmiş tavşan etini? Buraya kocaman bir tane ev yapalım bence. Bunun içine sığınırız. Ne dediniz?
Ya zaten yaptık ya, burası bizim alanımız. Bir daha içine niye ev yapıyoruz ki?
E çünkü güvenli alan az önce içeri girdi. Gördün mü sen ha? İçeri girdi.
Ya nasıl içeri girdi ya?
Merak etme. Kimse merak etmesin, daha güvenli şeyler koydum. Acil durum sandığına bakabilirsiniz.
Bunlar da ne?
Ne bunlar?
Oha! Bu tüfek ne?
Oo.
Şaka mısın sen?
Ece gel. Ece gel, çok pis tüfek var burada.
Oha!
Yuh, bunlar ne? Bunlar var ya, dümdüz ederiz onu.
Tamam şimdi burayı...
Alın bakalım, zırta bıraktım.
O zırh mı? Nerede? Nerede? Bir dakika, benim envanterimde niye bu kadar çok silah var, bu kadar fazla? Şunları bir koyayım. Tamam. Bunları da koyayım. Tabanca istemiyorum ben artık.
Ben de tabanca istemiyorum. Attım ona.
Aha zırh da var. Tamam, zincir zırh. Hemen giyeyim şunu. Hop hop hop. Tamam, çok iyi olduk bence. Biraz etrafı mı keşfetsek ya? Ne diyorsunuz?
Evet bence bana yardım edin artık
Evet.
Evet.
çünkü çok korkuyorum.
Evet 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 gidelim. Hadi gidelim gidelim gidelim. Etrafı bir keşfedelim. Merhaba. Hop. Dikkat edin, tamam mı? Bak dikkat edin. Hava birazcık kararmaya başladı bile.
Aa tavşan alıyorum, tavşan.
Ha, dikkat et dikkat et. Aa bir dakika, etrafta hiçbir şey yok Eymoş. Etrafta hiçbir şey yok. Geyik de yok. Lia neredesin?
Arkada kaldım ya. Geliyorum.
Aa bir dakika Eymoş, burada garip garip şeyler var bak. Aa bir dakika, bu ağaç nasıl havada duruyor?
Olamaz. Hayır, burayı biri kırmış olmalı.
Bir dakika, biraz daha ileriye doğru gitmem lazım. Şöyle gideyim gideyim gideyim. Lan lan burada şeyler havada duruyor, otlar.
Ya çok gitmesek mi ya? Gitmesek mi bu kadar? Çok ayrıldık üstümüzden.
Bu- burada büyülü birisi var. Burada büyülü birisi var. Ben dönüyorum. Ben geri dönüyorum Beyze'ye. Beyze dönün. Beyze dönün. Hava çok pis
Ne büyüsü ne
Ben dedim ya.
karardı.
büyüsü.
Gelecek.
Ben dedim size ya. Dedim size gitmeyelim o kadar.
Gelecek gelecek gelecek. Beyze koşun. Beyze koşun. Birazdan geyik gelecek. Çok kötü olacak her şey. Lia koş.
Koşuyorum ya. Daha hızlı nasıl
Koş koş koş.
Koş kızım.
koşabilirim ki?
Koş koş.
Ecoş sen de gel. Koş koş.
Ne oldu? Ne oldu Eymoş?
Olamaz.
Allah!
Ne oldu Eymoş?
Geliyor.
Geli geyik geliyor. Kaçın lan kaçın. Nerede Eymoş? Eymoş orada mı?
Hadi lan nereden geliyor?
Arkamdaydı.
Allah, dikkat edin.
Patlatacağım onu.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Patlatacağım onu, savaşacağım.
Ah, Allah!
Aa!
Allah!
Aa, aa, kayanın arkasında.
Aa!
Nerede? Aa gördüm burada.
Ne? İki tane geyik var.
Burada. Burada Lia, kaç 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 kaç. İçeri kaçın, içeri kaçın. Allah sen bana sabır ver.
Aha burada burada. İçeri
İçeri
Ah, ah, ah.
kaçalım.
girin.
Bir dakika, bir dakika. Çadırın üstüne çıkmam lazım. Çadırın üstüne çıkmam lazım. Oradan bir kontrol etmem lazım. Nerede lan bu geyik? Aa burada. Yakınımda. Yemin ederim yakınımda. Çok pis yakınımda. Çocuklar burada.
Ay Moni çıkamıyorum, bekle.
Burada. Burada.
Nerede? Aa!
Burada.
Aa, aa, içeri giriyor, suratı içeri giriyor.
Bekle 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 bekle. Şunu bir kırmam lazım ilk önce. Şöyle bir bakayım ona. Hop gel lan buraya. Hayırdır lan sana. Ulan seni mahvederim. Seni mahvederim pislik seni. Gel lan buraya. Ah ah ah.
Gel lan dikkatini
Moni çekil.
Ha Eymoş.
dağıtıyorum senin. Gel bakalım erkek sen.
Moni çekil, Moni çekil.
Eymoş ölüyor. Ah. Ah, biri bana ateş ediyor. Oğlum bir dursanıza. Lan bana ateş ediyorsunuz.
Aha patlattım Moni, merak etme. O, hala ses geliyor.
Bir dakika. Lia ondan daha fazla var. Daha fazla var. Çok sıkıntı bir durum şu anda. Eymoş bizi nereye getirdin?
Ben saklanıyorum o zaman.
Nereye getirdin?
Ben buradan dışarı çıkmayacağım. Eymoş yüzünden buraya geldik.
Eymoş burada mısın? Sesimizi duyuyor musun?
<laughs> Olamaz. Geyik beni kaçırdı biliyor musunuz? Niye beni kurtarmadınız?
Neyse dördüncü güne de geldik herhalde. Geçtik baksana şu anda geyik de yok etrafta. Hava da birazdan aydınlanır. E, bir dakika. E, ne olacak peki şimdi? Lia ne yapacağız? Ne yapacağız? O tarafı keşfettik. Orada bir şey yoktu.
Ben hiçbir şey yapmayacağım. Buradan dışarı çıkmayacağım. Çok korkuyorum.
Ya Lia neyden korkuyorsun ya? Bana yemek lazım.
Neyden mi?
Çok pis yemek lazım. Evet neyden korkuyorsun?
Sence neyden korkuyor gibiyim ha?
Gel Moni, bir sürü yemek pişiriyorum, ye bunları.
Ya tamam gel gel. Tam sıkıntı yok, sıkıntı yok neyse.
Niye Moni eve yiyor sadece? Ben de yiyeceğim. Moni niye yiyormuş?
E sen de ye kızım, bir sürü koydum buraya.
Turşuyu aldım.
Yiyeyim, burada bir sürü şey var. Evet bir sürü şey var. Bir sürü şey var. Neyse tamam şimdi şuradaki evi bitirmemin zamanı geldi de geçiyor bile. Az önce geyik yine içeri girdi.
Ya kaç tane geyik var ki? Normal oyunda bir tane vardı. Burada yüz tane mi var?
Bana şu dikenlerden verin.
Evet sanırım yüz tane.
Dikenlerden verin çabuk, burayı kapatıyorum şimdi. Burası bizim son böyle saklanma alanımız, tamam mı?
Bence var ya burayı da girer. Çünkü çok kötü yaptım Moni.
Hayır giremez çünkü onun boyu çok uzun, anlamadınız mı?
Moni. Moni.
Efendim?
Al altmış dört tane atıyorum sana. Al bunları.
Tamam. Tamam şimdi e, ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bunun üstünü full bunlarla dizeceğiz. Ondan sonra geyik üstüne üstüne çıktığı zaman dikenler ona batacak. Ama geyiğin boyu çok uzun olduğu için oraya giremeyecek, anladınız mı?
Ya bir dakika, o zaman şöyle bir böyle yer yapalım, üstüne çıksın ha. Ne dedin?
Ha, doğru.
Üstüne nasıl çıkacak? Böyle çıkması lazım.
Tamam şöyle yapalım o zaman. Hemen şöyle bir tane yalandan merdiven yapalım. Ha, tamam.
Merdiven yapalım ha.
Tamam, buranın üstüne çıktığı zaman dikenleri oturacak ve biz içeriden onu
Tamam.
Buldum.
tarayacağız.
Buldum.
Ne oldu? Ne oldu?
Buldum. Yağmacıları yağmaladım. Bakın ne koyuyorum.
Bu ne lan? Geyik yok edici. Bu ne? Bir dakika şöyle bir deneyeyim.
Geyik yok edici.
Aha! Aha balta fırlatıyorsun.
Oha. Oha harbiden kunai gibi.
Çok iyiymiş bu. Çok iyiymiş. Bana biraz daha yemek lazım. Hemen şöyle yemeğimi alayım. Tamam.
Abiş bana da yemek at.
Hazırız. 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 Şimdi arkadaşlar geyikleri burada bekleyeceğiz.
Al bakalım Eymoş gel.
Tamam mı Lia? Ondan sonra geyik geldiği zaman burayı tuzağa çekeceğiz. Onu öldüreceğiz. Sonra da onu öldürdükten sonra diğer gün etrafı keşfedeceğiz.
Tamam tamam. Bugünü de bir şekilde atlatacağız sonuç olarak
Tamam, o zaman akşamı bekleyelim. Hadi gelin herkes şöyle sofra başında yemeğimizi yerken akşamı bekleyelim.
Arkadaşlar gece oldu, havaya baksanıza.
Dikkat edin.
Of ya.
Tamam tamam tamam. Oh oh oh.
Ben şuraya saklanacağım. Hayır.
Ses geliyor yine.
Bir dakika.
Hayır, gelin gelin buraya girin.
Bizim yerimize gelin, bizim yerimize gelin çabuk. Etraftalar.
O ben içeri giriyorum.
Etraftalar, etraftalar.
İçeri gireceğim.
Bir dakika, bir dakika, burada bir tane var.
Bir sürü var.
Bir tanesini yakaladık diye tarıyoruz onu.
Oha. Oha bir dakika, ben de balta atıyorum kafasına.
Tamam, tamam, mermi dolduruyorum.
Atın atın atın.
Atın, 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 ne varsa atın, ne varsa atın.
Git şuradan, çekil şuradan. Geyik yok edici yiyeceksin kafana.
Hop. Allah! Saldırın, saldırın, çabuk, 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 çabuk. Kimse bize gelemez.
Olamaz, içeri girmiş.
Moni.
İçeri girmiş.
Çekil oradan.
İçeri mi girmiş?
İçeride var bir tane, yardım edin.
Tuzağa gelin, tuzağa gelin, tuzağa gelin, tuzağa gelin.
Gelin buraya girin, buraya gelin, buraya gelin.
Hayır, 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 geyik, geyik. Bir daha sakın buraya gelme, sakın buraya gelme. <laughs>
Ay çok korkuyorum ya.
Bu ne lan? Kan akıyor.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Oh, oh.
Tavandan kan akıyor. Birazcık geride durmamız lazım. Şöyle traplerimizi koyalım, içeri kimse giremesin. Eymoş ne yapacağız Eymoş? Bugünü geçirmemiz lazım.
Hiç bilmiyorum. Gündüze kadar beklememiz lazım.
Bence bence var ya, bugünü atlatamayacağız.
Evet, evet.
Her şey bitti.
Ya atlatırız, atlatırız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. E, gündüz olmasını bekleyelim bence. İyi bence böyle.
Evet, buradan çıkmayalım ve gündüz olmasını bekleyelim.
Aha tamam, gündüz oldu. Tamam, gündüz oldu. Kazıyorum hemen şuraya, çıkacağım buradan. Çıkacağım.
Bunu çekil çekil, kırdım,
Çıkacağım.
Nasıl kazacağız burayı?
çekil
Kas
Oğlum
çekil.
kas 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 kas.
içeri kan dolu, kan dolu, manyak mı burası ya? Baksana içerisi berbat bir halde. Eymoş, Eymoş buradan gidelim. Bir şekilde gidelim. Şuranın etrafına bakın. Aa, evet buldum, buldum. Ben deniz görmüştüm. Tekne yapıp gidelim buradan. Ne dersiniz? Hadi, hadi gidelim.
Aha.
Gidelim.
E madem vardı niye söylemedin be adam?
Şimdi aklıma geldi korkudan. Lia ne yapayım? Keyfime mi yaptım sanki? Keyfime mi yaptım?
Hadi tekne yapın şu odunlarla da gidelim ya buradan.
Tamam. Tamam yaptık. Gelin herkes beni takip etsin. Herkes beni takip etsin. Lan bu tuzaklara sakın
Geliyorum
Moni takip
oturmayın.
geliyorum.
edin. Oha, o ne kadar tuzak ya Ecoş.
Gel. A, A, Ece. <laughs>
Ya insan buraya tuzak koyar mı ya?
Allah dikkat edin. Tamam mı? Gelin şimdi beni takip etsin herkes. Oha bu baltalar kimin ya? Ama bir dakika. Ondan önce Eymoş burayı yakalım bence.
Benim benim.
Buraya geyikler bir daha gelmesin. İnsanları rahatsız etmesin. Burayı yakalım. Çakmak ver.
Yakalım. Çakmak veriyorum size hemen, hop.
Ver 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 çabuk ver çabuk ver.
Alın bakalım çakmaklarınızı.
Herkes yaksın burayı çabuk. Kimse gelmesin bir daha. Hiçbir geyik gelmesin buraya. Yakın burayı. Hiçbir geyik gelmesin.
Tamam.
Hiç kimse gelmesin.
Tamam, yakıyorum yakıyorum.
Evet evet evet. Yakın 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 yakın. Bir daha hiçbir pislik, o iğrenç Wendigo yaratıkların hiçbiri gelmeyecek buraya. Tamam yeter bu kadar. Kaçalım buradan çabuk. Çabuk kaçalım.
Oğlum bir de bir tane değil, on tane var onlardan ya.
Tarafı da yakalım.
Hemen kaçmamız lazım çabuk.
Harbiden ya.
Allah çok tehlikeliydi, çok tehlikeliydi.
Moni umarım o denizde yakalanmayız.
Neredesiniz?
Yakalanmayız yakalanmayız. Lia iyi misin?
Geliyorum, arkanızdayım. Takip ediyorum size.
Aa bir dakika. Aa bir dakika. Aa, bir anda gece oldu. Lia çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Koşun.
Oyun anladı. Oyun anladı kaçacağımızı.
Hayır. Anladı. Anladı kaçacağımızı, anladı.
Allah kahretmesin.
Çabuk.
Tekneyi koy Moni çabuk.
Çabuk Allah. Allah geliyor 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 geliyor.
Geliyorlar.
Lia atla, Lia atla, çabuk çabuk çabuk.
Aa, atladım atladım. Sür sür sür.
Siz de binin, siz de binin. Hadi tekne koyun, binin. Bine bin
Oha.
Geliyorlar.
bin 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 bin.
Sür Ecoş sür.
Allah.
Aa, ne olur ne olur beni alın.
Eymoş Eymoş kaldı.
Babuşka sen yüzerek mi Geleceksin babuşka.
Allah. <laughs>
Hayır, beni yakalayacaklar.
Oha. Bir dakika bir dakika sudan şöyle bakacağım.
Moni dur.
Bakacağım bakacağım.
Moni dur.
Oha bunlar ne Lia, suya atladılar.
Babuş atla.
Aa, suya bile geliyorlar. Yok artık be.
Bin. Bin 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 tekneye bin, gidiyoruz buradan. Bir daha var ya, hayatta buraya gelmeyeceğim. Çabuk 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 çabuk
Bindim bindim.
<laughs>
çabuk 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 kaçıyoruz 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 kaçıyoruz. Bir daha var ya hayatta buraya gelmem. Pislik vendigolar.
Kaçın. Arkanıza bile bakmadan kaçın şuradan.
Kaçın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla ormanda doksan dokuz gece kal istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.